Tekrar merhaba tüccarlar. Bugünün videosunda size aklınızı başınızdan alacak bir SCALPING stratejisini açıklayacağım. Bu ticaret stratejisi, sizi karlı hale getirmeye yönelik ortak göstergelerin bir kombinasyonunu kullanır. Dolayısıyla, bu strateji hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, bu videoyu bitirdiğinizden emin olun. Ancak devam etmeden önce, beğen tuşuna basarsanız ve abone ol düğmesine basarsanız çok sevinirim. Ayrıca videolarımın hiçbirini kaçırmamak için bildirim ziline tıklayın. Şimdi, HADI başlayalım. Bu strateji 1 dakikadan 15 dakikaya kadar tüm küçük zaman dilimlerinde çalışır, ancak en iyi sonuçları almak için bu stratejiyi 1 dakikalık bir zaman diliminde kullanmanızı tavsiye ederim. Göstergelere devam edelim. EMA yazın ve bu ilk seçeneğe iki kez tıklayın çünkü bu strateji için ikisine ihtiyacımız var. Şimdi son göstergemiz için STOCHASTIC yazın ve buna tıklayın. Bu göstergeleri özelleştirmemiz gerekiyor, bu yüzden önce EMA'dan birine tıklayın. Giriş bölümünde uzunluğu 9'dan 50'ye değiştirin. Ardından stil bölümüne gidin ve rengi beyaz olarak değiştirin ve daha kalın hale getirin. Şimdi ikinci EMA için giriş bölümüne gidin, uzunluğu 150 olarak değiştirin ve stil bölümüne gidin ve kalınlığı 2 numara olarak değiştirin. Tamamladıktan sonra tamama tıklayın. Şimdi, STOCHASTIC ayarlarına geçin. Giriş bölümünden, K yüzde uzunluk değerini 5, K yüzde yumuşatma değerini 5 ve son olarak D yüzde yumuşatma değerini 5 olarak değiştirin. İşimiz bitti, artık sekmeyi kapatabilirsiniz. Şimdi grafiğe yakından bakın. Fiyat hareketinin, MOVING Average'ın üzerinde olduğunu görürsek, sadece uzun bir pozisyon alıyoruz. Ve fiyatın, MOVING Average'ın altında hareket ettiğini görürsek, sadece kısa bir pozisyon alacağız. Tamam. Talimatları net bir şekilde anlamadıysanız, bu videoyu geri sarmaktan çekinmeyin. Bunu yaparken, lütfen beğen düğmesine basın veya hatta bir yorum bırakın. Sizden haber almaktan mutluluk duyarım. Pekala. GIRIŞ koşulları. İşte herhangi bir pozisyon yerleştirmeden önce karşılanması gereken koşullar. İlk olarak, fiyat hareketinin 2 MOVING Average üzerinde görülmesi gerekir. Lütfen, MOVING Average yukarı yönü gösterdiğinden emin olun. İkinci olarak, fiyat EMA 50 veya hatta EMA 150'yi tekrar test etmelidir. Şimdi, STOCHASTIC'i gözlemleyin. Son koşulumuz için, STOCHASTICLINE 30 çizgisinin altında görülmelidir. Bu, aşırı satım bölgesinde olduğu ve tersine dönmeye hazır olduğu anlamına gelir.
Giriş ve çıkış sinyali. Tüm koşullar karşılandığında, artık giriş pozisyonunuzu yerleştirebilirsiniz. Girişimiz için önce STOCHASTIC'in 30 çizgisinin üzerine çıkmasını beklememiz gerekiyor. Sonra mum kapanışına girebilirsiniz. Stop loss'ınızı önceki düşük salınımdan biraz daha düşük bir seviyeye koyun ve hedefinizi riskin 1,5 katı olarak belirleyin. Kulağa kolay mı geliyor? Size başka bir örnek vereyim. Grafikten fiyat hareketinin, MOVING Average, üzerinde olduğunu görebiliriz. Bu fiyat hareketi EMA 50'yi yeniden test etmeye başladı ve STOCHASTIC T'te görebileceğimiz gibi, her iki çizgi de zaten 30 çizgisinin altından geçiyor. Sadece geri gelmesini beklememiz gerekiyor. Burada, birkaç dakika sonra, fiyatın 30 çizgisinin üzerine çıktığını görebiliriz. Girişimizi buraya yerleştiriyoruz. Hedefe ulaştık. Şimdi ilerleyelim. Grafikte EMA 50'nin başka bir yeniden testinin görüldüğünü görebiliriz. STOCHASTIC 30 çizgisinin altından geçiyor. Kısa süre sonra 30 çizgisine geri döndü ve şimdi gireceğiz. Bu başka bir hedefin vurulması. Şimdi, başka bir örnek mevcut. Ne yazık ki, durdurulduk. Pekala. Size nasıl kısa pozisyon alacağınızı göstereyim. Grafiğe yakından bakın. Burada fiyatın EMA 50 çizgisine yaklaştığını görebiliriz. Ayrıca, STOCHASTIC'in 70 çizgisinin üzerinden geçtiğini de görebiliriz. Bu mumda her iki STOCHASTIC çizgisinin de 70 çizgisinin altından geçtiğini görebiliriz, dolayısıyla buraya girebiliriz. Harika. Hedef vuruldu. İşte başka bir örnek. Grafikte fiyat hareketinin EMA 150'yi tamamen deldiğini görebiliriz. Buraya, her iki STOCHASTIC çizgisinin de 70 çizgisinin altından geçtiği doğru anda girebiliriz. Şimdi, bu başka bir hedef isabet. Geriye dönük test. Bu stratejiyi yüzlerce kez geriye dönük test ettim. Size geriye dönük testlerden bir kesit göstereyim. Biraz ileri sarıyorum.
Şimdi, işte sonuçlar. Şu grafiğe bakın. Stratejiyi bir dakikalık bir zaman dilimi kullanarak Bitcoin üzerinde denedim. Toplam işlem aralığı %84 kazanma oranıyla 16 güne ulaştı. Portföyünüzde sermaye olarak 1000 dolarınız varsa ve 20 kat kaldıraçla işlem başına 50 dolar kullanırsanız, portföy büyüklüğünüzde %51,6'lık bir artış elde edersiniz. Bu da 100 başarılı işlemden sonra nihai hesap büyüklüğünde toplam 1516 dolara ulaşacaktır. Ticaret yaparken çok fazla para kaybetmemek için lütfen bu 5 yararlı scalping ipucunu not edin. İlk olarak, yalnızca piyasadaki en likit varlıkla işlem yapın. BTC-USDT çiftine ve ETH-USDT çiftine bağlı kalabilirsiniz. Bu iki çift piyasada en fazla hacme sahiptir. İkincisi, yalnızca en uygun zamanınızda işlem yapın. Bu süre zarfında odaklandığınızdan ve dikkatinizin dağılmadığından emin olun. Bu, rasyonel davranmanıza ve karar vermenize yardımcı olabilir. Üçüncüsü, ücretleri hesaba kattığınızdan emin olun. Ücretler farklı aracı kurumlara veya borsalara göre değişir. Daha düşük ücretli bir komisyoncu aramak daha iyidir çünkü piyasaya sık sık gireceksiniz ve ücretlerin tüm karınızı tüketmesini istemezsiniz. Dördüncüsü, önce bir çifte odaklanmayı deneyin. Scalping yoğundur, bu nedenle tüm enerjinizi tek bir çifte harcamak daha iyidir ve size başarılı olma şansı verebilir. Beşinci olarak, sıkı bir para yönetimi izlediğinizden emin olun. Günde çok fazla işlem yaptığınız için, bunu kesinlikle takip etmek önemlidir. Şimdi bu stratejinin sonu. Umarım bu videoda daha fazlasını öğrenirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen abone ol düğmesine basın, böylece bunun gibi daha fazla videoyu kaçırmazsınız. Her zaman olduğu gibi, zaman ayırdığınız için teşekkür eder, bir sonraki videomda görüşmek üzere.